Nerede muhalefet? Nerede bu devlet?
Hiç kusura bakmasın, bu bir afet falan değil.
Zaman geçiyor.
Kusura bakmayın, yardımcı olun.
Saatler ilerliyor. Madende mahsur kalan 18 işçi için artık umutlar tükeniyor.
Son metreküp suya varıncaya kadar hepsini çıkartmamız gerekiyor.
Karaman Ermenek'teki maden faciasının bugün dördüncü günü.
Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Madende kurtarma çalışmaları en üst düzeye çıkarıldı. Ancak işçilere ulaşmak için bu yeterli değil. Suyun 50 metre daha düşmesi gerekiyor.
Şu anda bizim 50 metre kadar daha su düşürmemiz gerekiyor.
Yani göçükle her şeyle beraber 50 metre.
Tabii.
50 metre.
Toplam.
Efendim o zaman yarı yarıya su tahliyesi oldu yani.
50 metre
Yarı yarıya ilerleme var o zaman, yarı yarıya.
Çok önemli bir şey.
Yarı yarıya.
Onları söyleyelim.
Dün öğle saatlerinden bu yana yapılamayan su tahliye çalışmaları ise gece saatlerinde yeniden başladı.
Şu aşağıda gördüğünüz nehir şeklindeki suyun tamamı ocaktan çıkıyor. Biliyorsunuz bu kuru bir dere.
Su seviyesi 800 metrenin altına kadar düştü. Ancak su tahliye çalışmalarında çamur ve molozlar en büyük engel.
Gelmedi. Emmin oyunu. İkisi de.
Ancak umutlar kesilmiyor. Çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Yeni bir çökme yaşanmaması için ekipler göçmelerin meydana geldiği madeni güçlendirmeye çalışıyor. Ayrıca dağa koca bir delik açılacak. Böylelikle içerideki suyun dışarıya tahliyesi 3 koldan yürütülmüş olacak. Kurtarma çalışmaları devam ederken başsavcılıkta maden kazası ile ilgili harekete geçti. Kusurlu sayılabilecek kişiler için adli kontrol talebinde bulunuldu.
Bir şey olmaz demesinler. Bir şeye satılmasın bu memleket.
18 işçi için acı bekleyiş devam ederken korkutan açıklama uzmanlardan geldi. Bazı uzmanlar madencilere ulaşma çalışmalarının 6 ay sürebileceğini ifade etti.